Bandırmaspor, Trendyol birinci Lig'de deplasmanda karşılaştığı Çorum F K'ya dört sıfır mağlup olarak taraftarlarını hayal kırıklığına uğrattı. Playoff yarışında kritik öneme sahip bu maçta savunmadaki hatalar ve hücumdaki etkisiz performans Bordo Beyazlı ekibin farklı bir yenilgi almasına yol açtı. Karşılaşmanın ardından eski milli kaleci ve futbol yorumcusu Hüseyin Çeri, Bandırmaspor'un performansını değerlendirdi. Çeri, takımın oyun anlayışını ve mücadele gücünü sert bir dille eleştirerek bu sezon Bandırmaspor'un oyun olarak tatmin edici bir seviyeye ulaşamadığını görüyoruz. Özellikle deplasman maçlarında direnç gösteremeyen bir takım görüntüsündeler. Çorum F K karşısında da sahada organize olamayan, savunmada büyük boşluklar veren bir Bandırmaspor izledik. Kaleci değişikliği yapılmaması da bence tartışılması gereken konulardan biri. Playoff hedefi olan bir takımın böyle dağınık bir görüntü vermesi düşündürücü, dedi.
Şimdi yirmi ikinci haftada uzun bir deplasmanda Çorum'la yaptığımız maçta maalesef istediğimizi bulamadan şehrimize döndük. Şimdi maça geldiğimizde gerçekten Bandırmaspor'un ilk dakikasından son dakikasına kadar e, yani maçı alacağım veya iyi futbol görüntüsü vermedi. Maçın ilk dakikasından son dakikaya kadar Çorum bizden daha üstün oynadı. Ben Bandırmaspor'u takip eden biri olarak yıllardan bu yana bu denli bir kötü bir futbol, kötü bir görüntü verdiğini görmedim. Görmek de istemiyorum. Şimdi tabii ki maç kaybedilmez mi? Edilir. Ama oynayarak. Oynarsın, görevini yaparsın, kaybedersin. Eyvallah. Ama kusura bakmasın. Örneğin on yedinci dakikada kendi altı, altı pasının içinde altı kişinin içerisinden Çorum gol atabiliyor. Yani bunu anlamak, bunu kabullenmek mümkün değil. Şimdi bunun yanında ikinci yirmi dokuzuncu dakikada da yine öyle. Çok uzun e, uzaktan yapılan bir şut ve iki sıfır. Şimdi ben şunu özellikle altını çiziyorum. Mustafa Hoca ne yapıyor? Görevi ne? Şimdi arkadaşımız öyle böyle insan kötü oynayamaz mı? Olur. Kaleci iki tane bariz hata yaparak gol yedi. Bunu ikinci yarı neden çıkarıyorsun? Neden değiştirmiyorsun? Yani gardı düşmüş bir kaleci veya gardı düşmüş bir futbolcuyu düşün. Örneğin santrfor oynayan sürekli gol kaçırır, sürekli gol kaçırır. Ondan sonra onu oynatmanın da bir anlamı yok. Kaleci de tabii ki hata yapmıştır. O hatadan iki sıfır ilk devreyi bitirdik. Hoca neden değiştirmiyor?
Ben bu maçın özellikle Çorum maçının sorumlusu Mustafa Hoca. Futbol diye bir şey yok. Görev diye bir şey yok. İkincisi, yani kimse bana şunu anlatabilir mi? Şu transferleri kim yapıyor? Transferleri bu denli e, kalitesiz futbolcuyu alacaksan o zaman altyapıdan iki üç tane al. Bugün bakın normal olarak bugünkü sıralamaya bakarsak Erzurumspor üçüncü sırada. Transfer yasağı olmasına rağmen altyapıdan takviyelerle üçüncü sırada. Biz elimiz kolumuz bağlı değil, istediğimiz gibi transfer yapabiliyoruz ama altıncı sıradayız. Peki bunu sorgulamayacak mıyız? Bunun sorumlusu yok mu? Bir futbol geçmişi olan Hüseyin Çeri olarak ben kahroluyorum. Bu kadar basit, bak bu kadar açık ve net söylüyorum. Bu kadar açık, net bir şekilde hata yapılmaz ki. Ben şunu söylüyorum. Örneğin son yedi haftada, yani altın, yedinci haftadan bugüne kadar yedi maç yapmışız ve üç puan var. Peki bunu sorgulamıyor muyuz? Sorgulama şeyimiz hiç mi yok? Neden? Nedenlerini irdelemiyor muyuz? Evet, futbolcular mı? Futbolcularla toplantı yapılıp da bu konuşulmuyor. Yönetim hocayla baş başa konuşma yapmıyor mu? Yani bu kadar da sahipsiz bir Bandırmayı lütfen e, kabul, ben kabullenemiyorum. Üst üste hatalar sonucu sadece bu maç değil, Çorum maçı değil, diğer maçlarda öyle. Hep hatalar sonucu. Son üç haftadan bu yana, özellikle son üç haftadan bu yana futbol diye bir şey yok. Sadece sahaya çıkıyoruz. Görüntü. Ama futbol yok. E kusura bakma da futbol yoksa da puan da yok. Erzurumspor'a bakarak kahroluyorum. Transfer yasağı var. Altyapıdan alınarak bugüne üçüncü sıradalar. Bandırmaspor yıllardan beri hep söylüyoruz. Neymiş efendim? Tesisler yaptık. Tesisleri ne için yaptık? Görüntü olsun diye mi? Bir tane altyapıdan gelen var mı? Bir tane yok, bir tane yok. on sekize bari alın. Oynatın. Bu çocuklar bizim çocuklarımız. Ama yok. Sağdan soldan al. Ben açık ve net söylüyorum. Yazık. Bandırmaspor bir Eskişehirspor olmasın, bir Bursaspor olmasın.
O nedenle önlem almamız gerekir. Ben son olarak şunu söylüyorum. Gerçekten her geçen gün daha kötü futbol sergileyerek puanları kaybediyoruz. Bak açık ve net söylüyorum. Biz şu anda altıncı sıradayız. yedinci sırada, sekizinci sırada, dokuzuncu sırada, onuncu sırada hep otuz bir puan, otuz iki puan. Bizim otuz dört puan. Eğer biz bir mağlubiyet veya beraberlik aldığımızda alt sıralara geliriz. E, playoff şansımız da kaybolur. Herkes şapkasını önüne koysun, düşünsün. Başka türlü bizim düze çıkacağımız bir şey yok. Yani ille seyirciler yönetim istifa veya hoca istifa deme noktasına bence gelinmesin. Herkes elini taşın altına koysun, düşünsün. Bir eleştiri, öz eleştiri yapma zamanı geldi, geçiyor. Bir armamız var. Ee, iki yüz bin nüfusa sahip bir Bandırma o armaya sahip çıkıyor. O bizim onurumuz. Bu e, armayı kirletmeye asla kimsenin hakkı yok. Küfür etme gibi bir geleneğimiz Bandırmaspor'da aslında yok. En eski takımlardan biriyiz. bin dokuz yüz altmış beş yılından beri Bandırmaspor kurulmuş. O günden bu yana hep böyle mücadeleyle bugüne kadar geldik ve birinci ligde futbol oynuyoruz. Küfür bize yakışmıyor. Armamıza yakışmıyor. Hiçbir takıma yakışmaz. Lütfen kendini bilmeyen insanların galyana gelip de ağır hakaret ve küfür etmelerinin bize maliyeti çok ağır oluyor. Zaten oldukça bor-, borca girmiş durumdayız. Bir de federasyondan bu küfürlerden dolayı e, yüz elli bin gibi bir e, rakam gelmesi hiç de hoş değil. Herkes biraz daha sakin olmalı. E, küfürden bize hiçbir fayda gelmez, artı zarar gelir. Bandırma'nın armasını kirletmeye kimsenin hakkı yok. on üç Ocak'tan itibaren transfer açıldı. on bir Şubat'ta bitiyor. Ben her şeyden önce şunun altını çizmek istiyorum. Tabii ki e, her takımda olduğu gibi Bandırmaspor'da e, kendi takımının eksikliklerini görür. E, teknik heyet yönetime rapor verir. Örneğin ben şurada eksik görüyorum, şurada eksik görüyorum, bunları almamız gerekir diye. Ondan sonra arayış içerisine girilir. O eksik bulunduğu noktalardan futbolcu arayışına girilir. Ben bunu asla kabul etmiyorum. Şimdi gerçekten örneğin birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci haftadan itibaren eksikliklerimizi görürüz. Ondan sonra nokta atışı insanlarla, yani alacağımız futbolcularla iletişime geçilir ve böylece hazırlıklı olarak Bize katkı sağlayacak futbolcuları kadromuza alırız. Ama biz bunu böyle yapmıyoruz. Kim yapıyor? Bence hatalı. Niye? Ben yönetimde olsam ağırlığımı koyar, görüşümü söylerim. Kesinlikle bu futbolcuları almazdım. Altyapıdan gençleri takviye yapardım. Aynı hiç olmazsa transfer paramız boşuna gitmezdi. Altyapıdaki çocuklara da bir moral olurdu. Ama maalesef bildim bileli ama bildim bileli Bandırmaspor altyapıya sözde işte şu kadar masrafı yapıldı, şu yapıldı, bu yapıldı ama tamam da bunun seminerisini görebildik mi? Bunun karşılığını alabildik mi? Yok. Şimdi bu kadar kendi kendimizi kandırmayalım. Artık e, her geçen gün transferler e, çok büyük maliyetlere e, şey çıkıyor maliyeti. O nedenle altyapıya biraz hiç olmazsa iki üç tane altyapıdan bu takıma monte edilip bu futbolcular oynasın. Şimdi bu futbolcuların A takımda oynamasıyla birlikte Bandırma'da gerçekten büyük bir coşku yaratacak. Artı işte ben de yetişirim, bak Bandırmaspor'da oynayan abilerim gibi ben de Bandırmaspor'da oynarım diye bir hevese girir. Ama maalesef bu hevesi kursağımızda bıraktılar. Çok uzun süreden bu yana bir tane futbolcuyu A takımda oynatıp da o sevinci yaşayamadık. Örneğin ben Bandırmaspor'a Balıkesirspor'dan geldiğimde takımın yarısından fazlası Bandırmalı çocuklar ve başarıdan başarıya koştuk. Şu anda Bandırmalı bir çocuğumuz yok. Şimdi bunu sorgulamayacak mıyız? Çok büyük tesisler yaptık, şöyle yaptık, böyle yaptık. O tesislerin yapılması niçin? Tabii ki o çocuklara çok güzel bir ortam hazırlanmak, tamam, evet güzel. Emek verenlere evet kutlamak gerekir. Tamam da bunun karşılığı var mı? Yok. O zaman tesislerden e, futbolcular eğer yetişmiyorsa o zaman bunu irdelemek, öz eleştiri vermek zorundayız. Ben e, Bandırmaspor'un yönetiminin ve teknik heyetin e, gerçekten bir araya gelip bu eleştiri, öz eleştiri vermek zorundayız. Bu basit hatalar, bak basit hatalar, iki tane gol çok basit hatalardan dolayı gol yedik ve demoralize olduk. Ondan sonra peş peşe arka arkaya goller geldi. Bandırmaspor çok uzun süreden bu yana dört tane gol ağlarında görmedi. Ama son haftalarda hoyratça hatalar yaparak golleri yiyebiliyoruz. Umarım aklımızı başımıza alırlar. Önümüzdeki pazar günü saat bir buçukta kendi sahamızda Şanlıurfa ile oynayacağız. Şimdi e, Urfa'da bir çıkış yakalamak istiyor. Biz de şampiyonluğa oynayan bir takımız. Bence kolay bir maç olmaz. E, Bandırmaspor hazırlıklarını galibiyet üzerine çalışması gerekir diye düşünüyorum.